gerçekten eğer seçimi kaybederse e, nasıl bir yani Trump tamam hadi eyvallah seçimi kaybettim deyip gider mi Beyaz Saray'dan? Aslında bunun üzerine senaryolar yapılıyor şimdi. En son George Üniversitesi'nde bir hocanın e, başında olduğu bir proje e, yapılmış ve bu projeye hem Cumhuriyetçi Partiden hem Demokrat Partinin içinden o, o, geçmiş yönetimlerde yer almış çok önemli isimler katılmış. Ve burada olabilecek senaryolar konuşulmuş ve maalesef işte dört tane senaryo ortaya çıkmış. Bu senaryolardan sadece bir tanesinde gücün transferi kaosuz ve barışıl bir şekilde oluyor. O da eğer Biden çok büyük bir farkla Trump'ı alt ederse seçimlerde o zaman... Trump şey yaratmadan bir drama yaratmadan ayrılabilir ama diğer bütün seçim sonuçlarında ki diğer senaryolardan bir tanesi işte aradaki fark az bir fark. Mesela Biden az bir farkla kazanırsa Trump kesinlikle kabul etmeyecek. Ömer'in dediği gibi seçim akşamı daha bir sürü oy sayılmadan ben kazandım diyecek. Ya da bakacak mesela o toplumsal halkın halk oyunu kaybediyor ama dediğimiz gibi bu Electoral College'daki delegelerin oyuna oynayacak 2016 yılında olduğu gibi Hillary Clinton karşısında ne yapacak mesela o zaman eyaletlerdeki e, cumhuriyetçi o lokal e, yetkililerden e, kongreye delege sayısı konusunda e, şey olmayan e, demokratlarla çelişen şeyler gönderecek figürler gönderecek kongreye. E, mesela şey diyecek işte bakın e, başkan yardımcısı Mike Pence karar verecek anayasaya göre. Hangi? Çünkü demokratlar da kendi delege e, sayılarını ve figürlerini gönderecekler. E, kim karar verecek? Demokratlar diyecek ki temsilciler meclisi karar verecek. Trump diyecek ki hayır, e, senato, senatonun başkanı da işte başkan yardımcısı Mike Pence o karar verecek. Yani e, bir Trump kazansa bile ki bu muhtemelen halk oyunu kaybedecek, e, kazanırsa delege e, elektro college kazanarak 2016'daki gibi kazanacak... Öyle bir durumda da e, kaos e, bek bekleniyor. Yani çok büyük bir ihtimal olarak görülüyor kaos. İnsanlar sokaklara çıkacak. Zaten Trump kendi destekçilerini şimdi bile sahaya sürmüş durumda. İnsanlar ellerinde tüfeklerle protestoculara ateş açıyorlar. Böyle bir durumda seçimi e, çok az bir farkla kay kazandığında, elektronik alışta kazandığında dahi insanlar sokaklara çıkacak ve çok şiddetli gösteriler olacak, kaos olacak ve hatta bir noktada senaryoların birinde şu bile var. Askeri sahaya sürecek Trump. Dolayısıyla yani bu işin hani temiz, barışçıl olmasının tek şartı Biden'ın çok yüksek bir marjla kazanması ama o da şu anda baktığımızda mevcut kamuoyu yoklamalarına mümkün görünmüyor.